Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Azilect bir miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Azilect bir miligram tablet bir miligram rasajiline eşdeğer bir nokta elli altı miligram rasajilin mesilat içerir. Azilect bir miligram tablet otuz tabletlik blister ambalajlarda karton kutu içinde hasta kullanımına sunulmaktadır. Azilect, Parkinson hastalığının tedavisinde kullanılır. Parkinson hastalığında beyinde dopamin üreten hücrelerin kaybı söz konusudur. Dopamin beyinde hareket kontrolünde rol alan bir kimyasaldır. Azilect beyinde dopamin düzeylerinin artmasına ve devam etmesine yardımcı olur. Azilect tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Azilect'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer etkin madde rasajilin veya Azilect'in içeriğindeki maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, şiddetli karaciğer sorununuz varsa Azilect kullanırken şu ilaçları kullanmayınız. Parkinson hastalığı tedavisi, depresyon veya diğer herhangi bir hastalık için kullanılan monoamin oksidaz inhibitörleri varsa, güçlü bir ağrı kesici olan peditin varsa, monoamin oksidaz inhibitörleri veya peditinle tedaviye başlamak için Azilect tedavisini kestikten sonra en az on dört gün beklemeniz gerekmektedir. Azilect'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer herhangi bir karaciğer sorununuz var ise derinizde daha önce görmediğiniz şüphe olabilecek değişiklikler fark ederseniz doktorunuzla konuşmalısınız. Azilect'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Azilect yemeklerle veya tek başına kullanılabilir. Azilect tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Azilect'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi anormal hareketler, baş ağrısı. Yaygın yan etkisi karın ağrısı, düşme, alerjik reaksiyon, ateş, grip, boyun ağrısı, göğüs ağrısı, üst solunum yolları enfeksiyonu, öksürük, iştah azalması, kabızlık, ağız kuruluğu, bulantı veya kusma, gaz, anormal kan testi sonuçları, eklem ağrısı, sırt ağrısı, kas iskelet ağrıları, eklem yerlerinde inflamasyon, elde uyuşma veya kas zayıflığı, bacak, ayak veya ayak bileklerinde şişme, kilo kaybı, anormal rüyalar, depresyon, baş ağrısı, baş dönmesi, uykusuzluk, uzun süreli kas kasılması, nezle, deride tahriş, döküntü, gözlerde kanlanma, ani idrar sıkışması. Yaygın olmayan yan etkisi inme, kalp krizi, deride döküntü. Bilinmeyen yan etkisi yüksek kan basıncı, aşırı uykululuk, ani uyku başlangıcı. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Azilect tablet nasıl kullanılır? Azilect'i her zaman doktorunuzun söylediği şekilde kullanınız. Emin değilseniz doktorunuz ve eczacınız ile kontrol etmelisiniz. Azilect günde bir kez bir tablet yani bir miligram alınır. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Yiyeceklerle birlikte veya tek başına alınabilir. Tabletleri yeterli miktarda sıvı ile alınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda ve gençlerde Azilect kullanımı önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalarda doz ayarlaması gerekmemektedir. Azilect'in saklanması. Azilect'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.